80 santim uzunluğunda, 65 santim eninde bir kumaşımız mevcut. Ve 80 santim uzunluğunda 5 santim eninde 2 adet şerit kumaşımız da olacak. Bütün parçaları overlockla temizliyoruz. Ve 80 santim uzunluğundaki danteli monteliyoruz. Tabii ki işaretlediğimiz yerden. 2 adet uzun 80 santim şerit halindeki kumaşlarımızı, tabi buradan lastik geçecek, kumaşın iç tarafına monteliyoruz ve kumaşımızı birleştirip dikiyoruz. Lastiği geçiriyoruz. Uçlarını birleştirip bağlıyoruz.